Oğlum ben ne yapıyorum? Senin canın var mı? Senin var. Senin var mı? Aa bunun canı yokmuş.
Ay.
Sorry sorry tamam.
Ama ya ağlayacağım ya.
Eee ne yapayım?
Neyse kardeşim ne haber? He?
Kardeşim mi?
Ay vurma ya.
Kardeşim mi? Ne kardeşi kız? Anlaşabilir, vurma vurma a**ına kodum. Kız Sena diyor mu kız? Aa Pınar da var. Oğlum
Niye açılmıyor?
Aa Betül kız Ponçik ne yapıyorsun? Bu kıyafetim de işi. Kız Betül. Oğlum niye kızlar konuşmuyor a**ına koyayım?
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selam selam. Bak adam selamünaleyküm diyor. Aleykümselam diyor. Dedim ben anladım.
Neyse abi senin videonu izliyor.
Oğlum niye video izliyorsun? Yayına gel yayına. Adam hala video izliyor diyor. Kardeşim durun bir vurmayın, anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz. Kardeşim kaçın anlamını sikecekler.
Lan yeisso abi ya. Abi bana ara. Oo. Erdoğan Erdoğan.
Durun durun anlaşabiliriz anlaşabiliriz.
Bak.
Anlaşabiliriz, vurma vurma a**ına kodum. Orası. Oğlum adam adam Allah'a kavuşturdu beni. Vallahi vallahi. Bir şey var lan. Şey. Bu adam oynarım. Bu adam oynarım. Ananı say.
Gözümün önünde adam öldü.
Aynı anda ya. Gözümün önünde adam öldü. Ponçik. Bak kız bir. Neyse bak sana bakacağım. Dur şurada, şurada gacı var. Gel. Kız. Luna. Diyor mu kız? Sema duyuyor mu beni? Ama ses gelmiyor ki. Sema.
Ben, ben
Geldi.
Duyuyor mu kız?
Gel gel.
Dur geleyim lan. Sen, sen istersin de gelmez miyim kızım? Gel sen arabamla gezdireyim. Sema gel gel arabamla gezdireyim seni.
Biliyor musun?
Sema bizim Sema değil mi oğlum?
Ananı s**eyim.
Evlere at.
Sen bizim Sema mısın? Vay vay o çocuğu niye sildin lan beni? Öncelikle ghostlayan, ghostlayan, ghostlayan adam değildir. Ghostlayan
çocuğudur.
Gel villaya gel.
Ya ooo diken de açılmış. Ne yapacağım? Porta mı atlayacağım? A**ına koyayım. Trene mi gideyim? Dikenli geleceğim. İçinde geleceğim zaten. Aga diken ne oğlum ya? Benim haritam kendi benliğimi kazanıyorum ya. Ulan o sana mı diyor? Ama adam olarak konuşuyor oradan. Oğlum kötü ya. Tamam tamam tamam. Girdim içeri. Oğlum gidiyor. Oy.
Senin piç.
Nereye gidiyorsun gerizekalı? Yukarıda var, çatı var. Ne yapıyorsun lan apt? Ay. Ay, Spiçerger ghostlara mı? Güzel. Söveriz kardeşim ha.
Vurdum hem de.
Tamam şu palıyı da alayım da belki birini götüne sokarım. Gel benimle. Oğlum salak mısın? Arbetle yenmezsiniz mal herifler. Kardeşim dur. Dur geç.
Mutluluk haram mı? Mutluluk vallahi bu arada harbi artı otuz bir kardeşim, harbi haram. Ya gökten ya yağıyor ya.
Ya abi konuşacaktım ya.
Gökten ya yağıyor gökten.
Bak öyle konuş. Bak.
Ya abi.
Gir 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 gir. Ne yapıyorsun lan salak?
Ah be canım benim ya.
Ya bebeğim ya buraya bakayım.
Kanka dur dur kanka dur.
Dur kardeşim geçme. At bakayım mutları.
Sev Seviyorum lan seni.
Love you bebeğim, love you. Oğlum çocuk öldü ya. Böyle şey olur. Konuşacak da daha.
Ekleyeceğim seni, kabul et.
Eee ne yapayım?
Sargı dönüyorum, sargı dönüyorum.
Ne yapayım? Kardeşim anlaşabiliriz. Bak bak sana var yılın vuruşu yapacağım. Eskiden. Ay Daffy Duck
Kapıda.
Ya Yeisso, Yeisso abi niye vuruyorsun?
mı? Lan. Lan bu orijinal Daffy Duck lan, bir, bir ördek taklit yap bakayım.
Evet evet. Tabii kardeşim ayıptır ya.
Yap bakayım. Yap yap yap. Daffy Duck ördeği yap. Dur dur senin kafanı aldım, sıkıntı yok. Yap bakayım bir. Oğlum konuşsana ördek. Gel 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 gel. Oy mermilere bak. Şurada bir tane kit var. Ne onu alacağım şunu. Şurada oda, şu odada var lan.
Gel gel, geldiler aşağıdan.
Gel lan mi?
Geliyorlar. Hissettim.
Geliyorum. Geliyorum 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 geliyorum.
Aa merdivende bak şimdi bak. <laughs> Çok iyi değil miydi?
Ananı s**eyim. Oğlum salak mısın? Böyle araba etmeyin aptal. Çocuk bütün oyunu atayım araba etle temizledi ya lan. Ne var ee?
Çağıran bir Sema vardı.
Tamam tamam çaldım birini. Drop var bu arada lan. Araba var mı aşağıda? Ya Yusuf araba var. Gel ben gel ben gel ben gel.
Bekle.
Arkadaşlar şu drop'a basmak istiyorum. Aşırı yakın.
Geliyorum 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 geliyorum.
Çok yakın. Şu drop'a takır takır basmak istiyorum. Normalde basmam böyle dropları da. O dropları basmam normalde. Ananı s**. Lan kardeşim dur geçme. Ne yapıyorsun? Oğlum aptalı.
Sus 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 sus.
Cam basmam lazım.
Yolda giderken kafasına arbalet fırlatacağım kesin.
Tamam sen bas sen bas sen sen sus sen sus sen sus. Buralarda bir yerde bak. Şu an bak karşı gördün mü?
Güzel. Gördüm gördüm.
Bak chat bu sizin için. Bu bütün like atanlar için arabada sprey geliyor. Arkadaşlar. Almış bu arada evde büyük ihtimalle. Evde. Ne yapıyorsun kardeşim? Ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun? Kardeşim arkadaşın nerede? Evet evet oğlum ben bayılttım. Sakin ol sakin ol. Aynen iyi su bayılttı seni. Sakin oğlum, niye bu kadar heyecan yapıyorsun? Ulan bir de sen ne olacak çocuğu? Düşünsene koyayım ya. Adam abi bekle adam aşağı.
Oy.
Vallahi vurdum bu arada.
Gacı mı?
Kardeşim!
Abi vurma abi ya.
Kardeşim! Ulan açaydın kollarımı diyelim ki ölme.
Abi vurma ya.
Alın niye kapattın? Kardeşim Wolf. Uuu. Bulut, Bulut Ripper'a selamlar bu arada. Aa üç yüz geri.
Bunlar şey ama.
Tamam arabada arabada çakacağım, arabada çakacağım. Oy devam devam. Devam, aşağıda git, aşağıda git.
Çok güzel.
Hadi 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 bir tane daha, bir tane daha. Bu arada sağ taraf burada olabilir. O bu taraflara mı? Güzel güzel güzel. Hop çakacağım, hop çakacağım. Yok içerideler. Hop deneyim. Ay. Bekle. Bekle ben gireceğim. Bekle. Bekle. Emre bana bırak. Yedirdim. Oy.
Aa, vuramadım ya. Nasıl gelme?
Vurdu Yeisso vurdu.
Tamam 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 kaldır kaldır kaldır. Sıkıntı yok. Hop vuracağım hop. Bekle oğlum. Ne hop oğlum? Sürekli aklıma Valorant gidiyor ya.
Tepeden iniyorlar aşağı. O korku yeter onlara, o korku yeter onlara. O sis inmiş, sis inmiş ama.
Şu an geliyor galiba. Bir tane vurdum, kafa kafa girmedi, body girdi. Kanka soldan yedirme bize.
Bomba attı içimize.
Tamam bekle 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 bekle.
Var içeride. Değilmiş, tamam. Ne bitmeyen bombası var ya. Nerede bu?
Buraya buraya bomba atacak. Bak anladım şey. Bunlar her zaman tecrübedir arkadaşlar bu arada. Bot geldi o adama. O adam bot.
İçeri kaçtı.
Oğlum bot değilmiş ya lan. Ay! Emre oyna.
Öyle yok. Öyle yok.
Arkadaşım ya o, o gerçek mi? Allah çarpsın gördüm. Oğlum bak seni gördüm, yemin ederim görüyordum seni, bot sandım da vurmadım.
Ama ya abi ya.
Ne olan bot kıyafeti? Oğlum.
Hayır.
Ya ağlama Yeisso, ağlama ya.
Aa, oğlum. Oğlum ne ağlama, op oynuyorum. Op, op lan Valorant geldi aklıma. Ulan neydi lan bunu da A V M ile vuruyorum lan. Silah oğlum ağrıya almadım. Oğlum alt tarafı üç aydır önde yoktu.
Ya F P S farkı da var ya.
Ne F P S farkı pezevenk, ne alakası var? Bakayım daha mermi sıkmadım bana, görmedim bile beni. Ne alakası var? E ne F P S farkı var, o fark var, bu fark var. E saçmalama. Dağdan geldi amına koyayım. Oğlum nasıl ya? Çok iyiyiz, çok iyiyim. Bekle bana bırak.
Aha Tuğçe. Çatıda Tuğçe var, gel. Bırak botu.
Bu Tuğçe mi? Ananı s**. Hanımefendi merhaba. Gel kız gel aşağı gel. Vallahi bak.
Oğlum ben ne yapıyorum? Emre hoplaya zıplaya beyler.
Merhaba hanımefendi. Hoş geldiniz. Özür dilerim gel ama bak şimdi gel gel vurma bana.
Ama ben ne yapıyorum?
Niye?
Bak kaç şimdi arkadaşım falan
Ne yapıyorsun Ponçik?
Ya benim canım mı vardı gerçekten?
kaldırsın seni.
Gel gel kızım, her şeyim senin olsun.
Sen sus. Yeisso değil misin sen?
Evet, ne var ki? Niye susladın ki sen bana?
Senin, senin arkadaşın tanıyor. Evet gel gel.
Ee ne yapayım?
Gel Adile gel Allah aşkına ya.
Adile gel gel.
<laughs> Ya canım yok, benim de yok.
Gel, adalet lazım.
Yumruklamayın sakın.
Saçmalama kızım, biz öyle insanlar mıyız ya?
Ya bir şey söyleyeceğim.
Beni tanımıyoruz mu?
O öbür arkadaşın arkadaşın ismi ne?
Teşekkürler. Çok teşekkürler.
Rica ederim hanımefendi.
O Adile, ben Tuğçe
Boş ver, boş ver
Ay ay
bayılan Tuğçe.
adını adını boş ver.
ay ay elim değdi, elim değdi. Bir dakika bir dakika, gel gel.
Ya seni
Oğlum hanımefendi çok özür dilerim.
Sesin gelmiyor. <laughs> Sesin gelmiyor kuzen.
öldürdü beni.
Ses, ses geliyor mu ses?
Ben şu canımsın.
Beni duyuyorsunuz mu?
<laughs>
Kız Tuğçe duyuyor musun beni?
Oğlum dursana.
Duyuyor musun beni?
Duyuyorum.
Hanımefendi elim değdi.
Hanginizi?
üç aydır üç aydır oyuna girmiyorum. Elim değdi.
Gitti.
Kusura bakmayın ya.
Gel gel şurada kit var.
Senin canın var mı?
Ya yumruklamasana dur.
Senin var. Senin var mı? Aa bunun canı yokmuş.
Ay
Sorry sorry tamam.
Tuğçe.
ama ya. Vallahi
Ama niye böyle bir şey
Tamam.
ağlayacağım ya.
yapıyorsun gerçekten?
Ağlama tamam, özür dilerim. Tamam tamam tamam. Vallahi kaldım. Gel hadi gel.
Vallahi ağlayacağım.
Sesi gelmiyor ki.
<laughs> Geliyor.
Hanıma e, hanımefendi onu bir indirirsek, onu bir indirirsek yani onu bir indir.
Evet. Yok yok vurmayacağım. Al al attım
Gel şşt,
Tamam tamam.
attım.
gel gel vurma vurma gel yanıma gel.
Ama ba, ne?
Yanıma gel vurma vurma. Vurma!
Ya vurma ya ama.
Ne yapıyorsun kızım?
Ya yeter ya vallahi.
Kızım ne yapıyorsun? Ama ne yeter? Çocuğa vuruyorsunuz. Tabet.
Niye vuruyorsun çocuğa Tuğçe?
Ya oğlum o beni bayılttığı için.
Ya sıkıntı yok, sıkıntı.
Yeisso kardeşim ne haber? He?
Kardeşim mi?
Ya hayır vurma ya.
Ay.
Kardeşim mi?
Ha. Ha ne oldu şimdi?
Ne kardeşi kız?
Ha.
Küçüksün benden küçüksün ne yapayım?
Ye, yaş kaç senin, yaş kaç?
Ne diyeyim sana? yirmi beş yaşındayım.
Tamam ben kaç yaşındayım?
Sen yirmi.
Yo yirmi değilim.
Biliyorum yaşını. Senin yayınlarını izliyorum be ben, ben seni.
Birincisi yirmi bir. Birincisi hanımefendi. Ay ya çok teşekkür ederim ama birincisi yirmi bir yaşındayım.
Ay tamam çok büyüksün. Vallahi yayınlarını izliyorum.
İkincisi, duyuyor musun beni?
Barış abi selam söyle Barış abi. <laughs> Duyuyorum.
Ha?
Ya Tuğçe ölüyorum.
Duyuyor musun sen beni?
Duyuyorum duyuyorum.
Hanımefendi önce yirmi bir yaşındayım. Bak konuşmayacaksınız gidiyorum ya.
Tamam.
Kız Tuğçe senin yaş kaç?
Vur vur.
yirmi bir yaşındayım canım.
Barış abime selam söyle.
Tamam gel gel Tuğçe biz kaçıralım sana ya. S**t Adile'yi. Gel gel Adile gel buraya.
Öldüm Tuğçe.
Kızım
Kızı öldüm
Tuğçe
gel buraya.
ya kızı.
öldüm. Öldüm
Gel kız
Geliyor.
Tuğçe.
geçti gel gel.
Al al kit attım gel.
Alana git.
Gel gideriz hızlı gideriz gel. Bak Yeisso sizin için araba getirdi.
Atla atla atla.
Bin.
Hakan abi dedi ya.
Aa, aa, aa.
Olsun. Allah razı
Oğlum Tuğçe'm nerede lan? Ha, Tuğçe gel kız buraya. Tuğçe gel kız buraya gel gel.
Bin.
Tamam.
Şey yapın ya, kit verin çabuk.
Ananı. Kızım buraya iki, iki tane kit attım, basmadınız mı?
Hayatımızı kurtardınız.
on tane kit attık ya.
Kit verin çabuk.
Bin.
Kit.
Kit yok vallahi.
Yok.
Al
Yok.
Smoke.
al şunu al. Al. Al bunu.
Smoke.
Al Tuğçe sen misin? Gel bakayım.
O, ha, tam Tuğçe
Aha, ben ben.
yirmi beş yaşında kaç yıl ama.
bundan sonra bendesin. Gel bakayım sen. Gel gel sana bir tane white chocolate mocha ısmarlayayım gel.
Ne oldu?
Al. Al al.
Tamam hadi. Aa, teşekkürler canım.
Hadi. Gömçür gömçür. Değerli ısmarlarız, sıkıntı yok.
Gömçürüyorum.
Ha. Sen nerede yaşıyorsun sen?
Tuğçe Hanım kıyafetiniz ne güzelmiş.
Ankara'da.
Ankara güzel güzel yer.
Ay, Adile sen beni niye yalnız bıraktın?
Oğlum benim sikit Adi'nin yanına lan, kızın yanına gittim.
Paylaşsın ya. Ne yapayım? Benim Fatih diye arkadaşım vardı. O da paylaşıyordu.
Neyi paylaşacak?
Aptal yayıncı Fatih.
Nasıl
Ay şu botu ben vurayım mı? Ya onu bari ben vursaydım ya.
ama çok şey istiyormuş. Nasıl yani bu kız paylaşacak da Adi'ye vuruyor mu o zaman ben?
Hayır ya. Hayır niye vuruyorsun?
Kıyafetiniz ne güzelmiş.
Ya hiçbir şey bırakmadım. Sağ ol, Allah razı gelsin.
Efendi.
Bir şey diyeyim mi?
Gelsin.
Bir şey diyeyim mi?
Allah razı gelsin.
Allah razı gelsin bir şey mi?
Evet, evet efendim.
Kızım o nasıl, o ne demek Allah razı gelsin?
Efendim. Bu benim duam. Böyle benim duam.
Adile.
Ben böyle
Allah razı gelsin.
Adile.
duacıyım abi. Efendim.
Allah razı gelsin kardeşim.
<laughs>
Emre sen Adile'ye iyi bir şey yap Gümçür. Ay yani.
Yok Tuğçe, Tuğçe'ye gideceğim ben de.
Ya s*** git.
Tuğçe'yi sal kanka. Soldaki Tuğçe.
Oğlum tam soldaki Tuğçe benim olmuş. Tuğçe ben gidiyorum. O, o var mı Tuğçe? Bir dakika oğlum iki saniye bunu. Hayır hayır saatli benim. Emre bir an s**erim senin ha.
Tuğçe Hanım, Tuğçe Hanım.
Emre pa patatesın.
Ne istersiniz?
Ya Tuğçe bunu bu şerefsize yüz verme bak.
Nasıl?
Tamam lan yeter ya artık yeter.
Bu ya. Ne, ne, ne yeter?
Oğlum soldaki Tuğçe'ydi. Gitsene soldakine.
Bir dakika bu, bu Tuğçe değil mi? Tuğçe.
Yeisso.
Yok.
Efendim.
Git soldakine.
Yeisso.
Söyle.
Hanginiz Yeisso? Ha bu mu?
Benim. Ben, hayır hayır.
Sen mi?
Pembe kafalı ha.
Sen
Ben değilim.
Benim.
misin?
Benim.
Çok kötü. Ben de gel bence.
Kim?
Oraya gel.
Ben lan ben pembe kafa.
Sen Sen
Su değilim. Su. Gel bence.
Benim duyuyor mu? Duymuyor ki beni a**ayım ya. Benim duyuyor mu?
Gel bence.
Duymuyor ki beni a**ayım ya.
Kim Yeisso?
Lan beni!
Sen mi? Tamam gel.
Hayır o değil o değil.
Lan
Tuğçe. Oğlum bunlar beni duymuyor mu?
Yeisso kimse böyle zıplasın abi. Tamam git. Sen git. Ben seni sevmedim.
Gel gel.
Allah sikerim
Tamam tamam.
Vurma.
sevmeyeyim mi? Beni delirtmeyin lan! Beni delirtmeyin s**erim ben oldu.
Ya tamam ben çünkü ölmek istiyorum zaten öldüm.
Nerede lan diğeri? Konuşma kız. Geç kız lobiye.
Gelmiyor güzel.
Oğlum benim bu oyuna niye sesim gelmiyor?
Ne güldüm ya.
Benim bu oyunda niye sesim gelmiyor?
<laughs>
Koyayım.
Lan benim benim.
Ananı s**eyim. İçer bekle Apple'dan randevu alıyorum. Dur. Anasını chat Apple e, mini iPad mini almaya gidiyorum. Kızlar kaçırdım. Konuşamıyorum diye kızları kaçırdım.
Ses mi?
Chat mini altı alıyorum bu arada, tamam mı? Kız duyamıyor diye kızı kaçırdık. Kendimi s**eceğim ya. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha çok da böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de beğenin. Yani o kadar beğendiniz, o kadar emek veriyoruz. Lan beğenin lan kardeşim. Beğen. Ha, tamam. Eğer beğenmezseniz inşallah yarı yıl tatiliniz iptal olur. Şimdi beğenmeye göre. Şimdi beğenmeye göre. Her neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Instagram adresinde ekranda oradan gidip takip edebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.